Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bugün kitap fuarındayız. Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Doktor Hasan Doğan. Ama burada yazar olarak bulunuyorum. 2 tane romanım var, bir de şiir kitabım var. Onları okuyuculara ulaştırmak için buradayım.
Çok güzel, harika.
Harika mı? Ama en harika olan sensin.
<laughs>
Evet. Bak bu da benim kızım Lale Doğan.
Evet, merhaba.
Merhaba. Adınız ne?
Lale Doğan. Kızıyım.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Burada babamın kitaplarını satıyorum. Yardımcı oluyorum.
Aferin, çok güzel.
Yani mali işler sorumlusu.
Çok güzel.
Aynen.
Evet. Bugüne kadar hangi kitapları yazdınız?
Aslında benim ilk kitaplarım tıp kitaplarıydı. Tıpta ülkemizde yeni olan birkaç metodu Sağlık Bakanlığı'na kabul ettiren ekibin içindeyim. Ozon tedavisi, proloterapi, homeopati konularında kitaplarım var. Sonra yani birden kitap yazınca hızlandım, hızımı tutamadım. Böyle gaza basmış araba böyle iniş aşağı gider ya. Ya roman da yazayım dedim. Sonra bir roman daha, sonra şiir kitabı. Öyle yazıp gidiyorum işte. İyi mi?
İyi, çok güzel.
Tamam.
Peki hani çocuklar telefonlarda oyun oynuyorlar.
Evet.
Onların kitap okumaları bence iyi değil mi? Bence kitap okumaları lazım.
Tabii. Yani kitap okumaları lazım. Şimdi görsel şeyler var. Alıp bakıyorsun. Çok güzel, renkli falan ama o baktığın bir filmde, bir sinemada ya da bir videoda çeken kişi senin hayal gücüne izin vermiyor. Rengi bile o koymuş oraya. Ama kitabı okuduğunda orada yazar bir ırmak anlatıyor. Sen hayalindeki ırmağı canlandırabilirsin. Bir evden bahsediyor. Sen o senin hayalindeki. Onun için kitap okumak insanın hayal gücünü genişletir ve kitap okumak daha böyle etten kemikle, evet, bilgi edinir tabii.
Evet. Bilgi edindirici. Bilgi edindirici.
Bir de insanı bilgeleştirir kitap. Onun için kesinlikle kitap okumak lazım.
Çok okumak lazım.
Yani o videoları, şunlar, onlar 2 dakikada bakıyorsun, ne olduğu belli değil. Adam senin nasıl düşünmeni istiyorsa sonuçta o cümleyi veriyor. Yani fast food bir kafa yapısı oluşuyor.
Evet.
Sadece mide fast food değil, beyin de fast food oluyor. Bu hiç iyi bir şey değil.
Bir de aynı sigara gibi alıştırıyor sizi.
Alıştırıyor tabii, alışkanlık yapıyor.
Evet. Bence insan, yani anne ve babalar da kitap okumalı değil mi?
Anne babalar kitap okumalı doğru ama şimdi anne baba da sürekli çocuğuna telefon yasaklayayım, televizyonu yasaklayayım, interneti yasaklayayım gibi benim çocukluğumda hiç anne babanın üzerine düşmeyen yeni görevler üzerlerine düşüyor.
Evet.
Burada ben anne babalara acıyorum, çok üzülüyorum. Çünkü nasıl bir metot geliştireceklerini bilemezler. Çocuğa telefonla oynama diye alsa telefonu elinden çocuk ortalığı yıkıyor. Telefonu bıraksa, evin internetini kesse ayrı bir şey oluyor. Bu konuda sanırım eğitim ve bilişim uzmanlarının kafa yorması lazım. Şunu kısıtlayalım, 2 dakika şunu yapalım ne olacak iş değil. Buna yeni bir metot bulmamız lazım.
Kitap yazıyorsunuz ve bu kitapların mesela anlatımı ne?
Mesela şu kitabımdaki konuyu hemen şuradan anlatayım. Neden esinlendim diye. Acı Bal benim kitabımda diyor ki, şimdi burada yazarken bu romanı niye yazdım diyorum. Bundan sadece 20 yıl önce her genç insanın rüyası olan üniversite diploması günümüzde döner tezgahlarının, kahve duvarlarının süsü olmaya başladı. Üretimi, bilimi ve bilimselliği önemsemeden nota yani puana dayalı olan bir başarı sonucunda alınan üniversite eğitimi sahibine bir şey katmıyor. Benim romanımda iki tane karakter var. Bir tanesi tıp fakültesinde okuyor, doktor oluyor ama çevresine yabancılaşıyor, hiçbir alanda kendini geliştirmiyor. Ama diğeri, o da tıp fakültesi kazanıyor ama o babasının yerine geçiyor, arıcılık yapıyor. Çünkü babası vefat ediyor. Arıcılık yapıyor. Arıcılık yaparken de doğayla iç içe yaşayarak daha iyi bir insan oluyor. Özünden, ailesinden, ülke değerlerinden kopmuyor. Çocuklara, kardeşlerine kol kanat oluyor. Doktor kapitalist sistemin cazibesine, kendi rahatına ve konforuna kapılıp giderken arıcı Ali hayatın her adımında daha çetin ve daha gerçekler sınavlar vererek başarılı oluyor. Yani burada biraz üniversite eğitimine de serzenişte bulunuş var.
Destek yani.
Hayır, karşı.
Ha, anladım.
Yani üniversite okuyalım ama boş yetiştirmeyelim adamları diyorum.
Anladım. Ayrıca eklemeniz gereken bir şey var mı isterseniz?
Yani insanlara okumayı tavsiye ediyorum. Doğayla iç içe olmayı tavsiye ediyorum. Modern hayatın bize verdiği olaylar şu. Bir olay oldu. İsteğimiz ne, ihtiyacımız ne? Bu telefonu ben alacağım. Bu bana ihtiyaç mı, istek mi? İhtiyaçsa al, istekse bırak. İsteği bitmez insanın. Bir araban var, bir tane daha istersin. Şu model var, bir üst model iste. Bunun sonu gelmez. Günümüz insanı isteklerin peşinden koşuyor. Halbuki ihtiyaçlarımızı sağladıktan sonra gerisi mutlu bir insan olmak, değer ölçüsünde yaşamak, insanlara faydalı olmak için ona zaman ayırmak lazım. İsteklerimizin peşinde koşmamak lazım.
Bize bizim öğretmenimiz şöyle diyor. İhtiyaçlar önceliktir, istekler daha sonradır.
Evet, aynen öyle.
Öyle deniliyor.
Çok güzel bir öğretmeniniz varmış.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Lale abla, babanız gibi doktor ve yazar olmak sizce nasıl bir duygu?
Ben babamla gurur duyuyorum. Yani her alanda kendini çok geliştiren bir insan. Hani doktorlukta zaten çok usta. Bir de bunun üstüne kendine böyle şeyler katması beni çok gururlandırıyor ve bana da yol gösteriyor.
Kitaplar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kitapları çok hızlı yazıyor. Ben şahsen şu kitabın çıktığını yeni öğrendim. Ama benim sınav senem olduğu için çok okuyamadım. Üniversiteye geçtiğim gibi hepsini okuyacağım ama konuları hep babamın hayatından parçalar. Yani kendini anlatıyor aslında kitaplarında. Yani çok akıcı, anlatımı çok güzel. Öyle.
Anladım. Teşekkürler.
Rica ederim.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler sizden.
Ben de iyiyim. Adınız ne?
Nazlı.
Nazlı. Ben de Esma. Tanıştığıma memnun oldum.
Memnun oldum.
Şimdi arkadaşınız Lale'nin babasına destek oldunuz mu, destek olmadınız mı?
Destek oldum. Sabahtan beri beraberiz standta. Oturuyoruz. Kitaplara yardımcı oluyoruz. O şekilde.
Rica ederim.
<laughs> Teşekkürler.
Kitap fuarıyla ne düşünüyorsunuz yani?
Ben de çok iyi düşünüyorum. Kitap fuarı ülkemizde her yerde, sadece Merkezefendi değil, her yerde daha da arttırılarak yapılması lazım. Ülkemizde çünkü kitap okuma oranı gerçekten ne yazık ki yani çok düşük seviyede ve bunun artırılması için kitap fuarları çok önemli bir organizasyon oluyor. İşte Merkezefendi'den başlayarak daha sonra Denizli'de, daha sonra tüm ülke çapında bunun arttırılmasını temenni ediyorum. Ve Merkezefendi Belediyesi'ne de çok teşekkür ediyorum bu kitap fuarını düzenlediği için.
Rica ederim.
Teşekkür.
Doktorumuz Hasan Doğan. Onunla kitabın bize gösterdi, tanıttı. Kızıyla tanıştık, Lale ile tanıştık. Arkadaşlarıyla tanıştık ve burada hikayemizin sonu bitti. Başka programlarda birlikte olacağız. Şimdi hoşça kalın.